Girne'nin çarşısına doğru gidiyoruz. Bu arada giderken e, Lefkoşe, şey Girne ya da Kıbrıs çok gelişmiş bir ülke olmadığı için sokaklarda, caddelerde e, ışık yok arkadaşlar.
Altyapı.
Yani karanlıkta gidiyorsun. Yani bir yabani hayvan şu bu çıksa, öbür tarafı şimdi vermiyorum. Niye vermiyorum? Ee, çok karanlık. Ee, tabii ki şu anda altımızdaki araç, Servet kardeşime merhabalar. Altımızdaki araç Hyundai i yirmi arkadaşlar. Hyundai i yirminin direksiyonu sağ tarafta. Ben sol tarafta oturuyorum.
Trafik sorunu.
Az önce araca binerken Hasan kardeşime dedim ki e, ben sağ tarafa geçtim, yani yolcu olarak bineceğim ya sağ öne. Dur nereye gidiyorsun dedi. E, oraya ben oturacağım dedi. Ondan sonra bir baktım direksiyon sağda. Tabii unuttum. E, Hasan kardeşim direksiyonda şu anda. Mersin'de en son doksan dört yılında ayrıldık. Beraber çalışıyorduk arkadaşlar.
Herkes merhaba.
Kıbrıs Girne'de tamirci Hasan kardeşim.
Evet. Hoş geldin.
Hasan kardeşim direksiyonda, ben aracın sol tarafındayım arkadaşlar.
Direksiyon.
Az önce adamın biri sağdan geliyor. Lola üstümüze çıkacaksın la dedim. Meğersem adam yolunda gidiyormuş arkadaşlar.
Adam yok.
Evet, Hüseyin kardeşim dedi ki, Hüseyin Doğan kardeşim, zilim açık hemen dedi, e, e, bildirim geldi, canlı yayınına katıldım dedi. Şimdi karanlık ama öbür tarafa döndüreceğim. Girne'ye gittiğimizde Girne'yi göstereceğim size Allah izin verirse.
Çıkartma, ilk çıkartma yapılan bölge. Yani karanlık ama.
Evet, şu anda karanlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçlar sağ taraftan geliyor.
yetmiş dört.
Biz soldan gidiyoruz arkadaşlar.
Trafik sorunu.
Hasan kardeşim sağda. Hasan, sen şimdi direksiyonu sağda araba kullanıyorsun ya.
Evet.
Türkiye'ye gittiğinde alışabilecek misin?
Yok, Türkiye'de araba kullanamam şu anda.
Kullanamazsın değil mi?
Yok.
Kaç yılından beri Kıbrıs'tasın?
iki bin altı, on beş sene.
on beş senedir Kıbrıs'ta araba kullanıyorsun.
Çemberden dönen yol veriliyor.
Evet, Kıbrıs çok gelişmiş bir ülke olmadığı için soka e, camı indireyim.
İlk çıkartma yapılan yer yetmiş dört.
Evet. Şurada bir tank var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada.
Anıt, anıt.
Anıt bu, anıt. Kıbrıs'a ilk çıkartma burada yapılmış arkadaşlar.
Bu en son ilk çıkartmada bulunan ilk gemi.
Anıt yapmışlar. Çok güzel bir anıt. Evet, yavaşla.
Çıkart.
Dörtlüyü yak, dörtlüyü yak.
Çıkartmada Kullanılıyor.
Burada durma şansımız yok değil mi? Çankırı'nın Ç'si bin dokuz yüz yetmiş dört gemi arkadaşlar. Bu gemiyle bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkartma yapılmış ve bu gemi burada gelen insanların ziyaretine sunuluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bin dokuz yüz yetmiş dört çıkartma gemisi. Ç harfinin başlığı arkadaşlar. Kıbrıs'a askerlerimiz, atalarımız, gazilerimiz, şehitlerimiz buradan çıkartma yapmışlar arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Evet, kamerayı kendime çevirdim arkadaşlar. Kendime çevirmemdeki gayeyi söyleyeyim size. Sokak ışıkları yok. Caddeyi düzgün göstermiyor. Şimdi Girne sokaklarına yedi sekiz dakikam var.
Evet.
yedi sekiz dakika sonra Girne'nin sokaklarında dolaşacağız biraz. Hasan kardeşimle iyi olacak inşallah. Kıbrıs'a geldik. Petronas yağları. Ee, Petronas yağı değil. Yani Formula'da Petronas çok iyi bir marka. Kıbrıs'ta kullanıyor musun Petronas?
Evet, Petronas kullanıyoruz, gayet memnun.
Bu soldaki yer neydi? Soldaki yer.
Şehitlik.
Şehitlik. Kıbrıs'ta ilk ölen şehitler mi?
Evet. Evet, ilk çıkartmada yer, yerli mücahitler de var içinde.
Çıkartmada yerli mücahitler de varmış çıkartmada ve bizim ülkemizden gelip ilk şehit öğrenciyim demiş.
Gelen evet. Onun gündüzü
Ee, Apo bir kardeşim yazma da canlı yayını e, cılkını çıkarma. Sonra yine biz seninle konuşuruz kardeşim. Yazarsın, seninle konuşuruz. Şu anda nereye gidiyoruz biz?
şu anda Alsancak'tan Girne'ye doğru yol alıyor.
Alsancak'tan Girne'ye gidiyoruz. Evet, ülkemin güzel insanları. Kamerayı tekrar çeviriyorum. Direksiyonun sağında Hyundai i yirmi Hasan ustamız sürüyor. Otomatik vites aracımız. Otomatik vites. Neredesin ustam? Tam olarak demiş. Girne Alsancak'tan Merit Otel'den e, Girne çarşısına doğru gidiyoruz kardeşim.
Girne'ye doğru.
Yani beni Kıbrıs'tan takip eden kardeşlerim de var. Çayımızı iç, yemeğimizi ye diye bana yazanlar var. Ama zaten otelde e, her türlü yemek çıkıyor arkadaşlar. Onun için e, bir de otelde grup halinde gittiğimiz için e, abi sen hangi asgariye şubesindeydin? on dördüncü Piyade Alayı'ndaydım. Yeşilyurt'taydım arkadaşlar. Kıbrıs'ta. İnşallah oraya gidip ziyaret etmeyi düşünüyorum.
e, anılarımı tazelemek istiyorum. Nasip kısmet diyelim. Karanlıkta kötü gösteriyor, görüyorsunuz.
Evet. Işıkla aydınlık değil tabii. Yeteri kadar.
Cesur Denizci kardeşim demiş ki ben Lefkoşe'de Covid hastanesindeyim demiş. Sana da e, yok çalışıyor herhalde.
Geçmiş olsun. Çalışıyor mu ha?
Sana iyi çalışmalar diliyoruz kardeşim.
Dikkat etsin.
E, kendine dikkat et. Kılığına kıyafetine dikkat et. Hasta olma. Evet, yirmi kişi beğenmiş. Canlı yayınımız bulanık gösterdiği için belki de yetmiş kişi beğenecekti. Neyse.
Karaoğlanoğlu bölgesi ma.
Karaoğlanoğlu bölgesinde gidiyoruz. Maalesef caddede ışık olmadığı için gösteremiyorum.
Caddenin ismi de Karaoğlanoğlu. Oteller bol. Palace Otel.
Hep oteller var burada. Şöyle arkamdan geçerken otellerin ışıklarını göreceksiniz.
Pandemi pandemi döneminde tamamen kapandı ve çok zorluklar yaşandı.
Pandemide oteller kapandı. Burada çok sıkıntı oldu değil mi?
Çok sıkıntı yaşandı.
Çalışanlar sıkıntı oldu.
Çok çok insanlar Türkiye'ye gitti, yurtlarına gitti.
Arkadaşlar, Kıbrıs'ta Türkiye'den gelip çalışan
Bayağı bir sıkıntı yaşandı. Geri dönüş çok oldu.
kardeşlerimiz, evini buraya getiren kardeşlerimiz pandemide burada işsizlikten geri herkes vatanına, ülkesine, köyüne, barkına gitmişler.
Evet.
Hasan Ustam burada şahit olmuş. Berat Gül kardeşim, Merit pahalı değil mi diyor. Petronas yağları otuz beş tane tamirci kardeşimizi buraya getirdi. Yarın Allah'ın izniyle sağ kalırsak e, Maraş bölgesine gideceğiz. Yani savaşta enkaz halinde bırakılmış Maraş bölgesine gideceğiz.
Evet.
Oradaki yaşanmışlıkları e, size göstermeye çalışacağım. Allah izin verirse. Evet. Yani şöyle sokaklar biraz aydınlık olsa da size göstersem ama Enis Ateş, Kıbrıs'ta e, radar çok vardır abi, dikkat edin demiş.
Yavaş yavaş. Evet.
Hasan kardeşim zaten Kıbrıs'ta yaşıyor. Onun için e, radarı o biliyordur, ben bilemem.
Evet.
Sadece şu ters yönden geliyormuş gibi olan arabalar benim biraz tuhafıma gidiyor arkadaşlar. Onun haricinde sıkıntı yok. Evet, gelen arabaların ışıkları çok kötü vuruyor. Sizin gözünüz bozulmasın diye kendimi gösteriyorum ama ne yapayım arkadaşlar ya. Evet. Burada her şey Türkçe yazılıyor arkadaşlar. Ama İngiliz uygulaması var burada. Sterlin daha ağırlıkla geçiyor. İnsanlar dükkanlarını sterlinden kiraya veriyorlar.
Türk lirası kullanılıyor. Evet. Sitenin üzerinden.
Evlerini sterlinle kiraya veriyorlar. Yani ben anlamadım. Yavru vatan Kıbrıs'ta e, tamam T L geçiyor, bizim paramız geçiyor, sıkıntı yok. Ama sterlin ön planda, doğru mu Hasan Ustacığım?
Doğrudur. Şu dükkanı bitirip verse en az beş yüz T L'den aşağı vermez.
Evet, bu yol kenarlarında dükkanlar var arkadaşlar böyle.
Minimum. Minimum.
Adı, diyor ki Hasan Usta beş yüz sterlinden aşağı hiçbir dükkanın kirası yok burada diyor. Cadde üzerlerinde diyor.
Tabii ki.
Evet, şöyle bakıyoruz. Girne'nin sokaklarına gideceğiz. Girne'nin meşhur bir caddesi var mı Hasan?
Meşhur caddesi var mı? Yok. Yok.
Yani mesela diyelim ki İstanbul'da Bağdat Caddesi var yani.
Yok. Yok. Kordon boyu var. Kordon boyu var.
Ha, kordon boyu var.
Öyle çok, yani Mete Adana Caddesi var. Öyle çok şey yok yani. Büyük
Burada far ayarı yaptırmıyorlar mı?
far ayarını çok önemsemiyor.
Gelen arabaların farları çok dağınıyor da onun için dedim yani.
Ee, muayenede far ayarına bakan yok.
Ha, Kıbrıs'ta far ayarına bakmıyorlar.
Ya daha bakmayın. Daha o aşamaya gelemedik.
Kıbrıs'ta muayene bizim Türkiye'deki gibi zor mu? Araç muayenesi yoksa
Türkiye'de çok zor. Ben onun bilgilerini alıyorum.
Türkiye'de zor. Fren testinden geçmiyor arabalar. Yani bir rotun başında bir kopili olmadığı zaman geçmiyor. Yani anlayacağınız Kıbrıs'ta e, egzoz muayenesi kolaymış. Ulan biz yuvarlağın sağından dönmemiz lazım.
Egzoz
Hasan solundan döndü ya. Vallahi billahi alışamadım ya. Burada elektrikli arabalar çok arkadaşlar. Ee, e, içeride sekiz on kişi biniyor minibüs gibi.
otel için.
Otellerin elektrikli arabaları var. Vallahi ne motor sesi var ne bir şey var arkadaşlar. Hayalet şehir diyorlar diyor. Maraş için demişlerdir. Buralarda hareket var. İnsanlar mesela Kıbrıs'ta en beğendiğim şey arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Şimdi dur biraz daha geriye alayım. Kıbrıs'ta bir kız çocuğu rahatlıkla gece sokakta dolaşabiliyor. Korkusuzca. Çünkü kimse kimseye bakmıyor. Kimse kimseyi ilgilendirmiyor. Doğru mu Hasan?
Doğrudur, doğrudur. O, o konuda rahatlıkla çıkıp markete sağa sola kordon boyuna çıkıp binebilir.
Yani bir kız çocuğu rahatlıkla bir sokakta do-
Ve dolaşıp gelir evine.
dolaşır. Ondan sonra evine gidebilir.
Evet, aynen öyle.
Çünkü ben kız çocukları gördüm böyle dolaşıyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hiç korkma İsmail Ustam dedi.
Evet.
Kıbrıs'ta dedi e, insanlar dedi e, kötülük yok dedi yani. Kötülük yok değil mi yani, böyle şey yok yani.
Çok nadir, çok yani yok diyebilirim.
Milyonda bir diyor. Yani Kıbrıs bir de orijinalliği bozulmayan bir yer yani. Burası askeriye.
Askeri, evet, iki taraflı askeriye. Bura bakım
Sağlı sollu askeriyeden geçiyoruz. Kamerayı tekrar öbür tarafa alalım. Merkeze daha uzak mıyız?
merkeze girmek üzereyiz şu anda.
Girne merkeze girmek üzereyiz arkadaşlar.
Aslında Girne'nin içinde canlı yayın yapacaktım. Ama Hasan'la sohbet ederken kameramızı açtık. Hasan kardeşim. Aa, sol tarafta direksiyon yok. Vallahi yok. Billahi yok. Aman ha Hasan vurma ha. Niye durmuş bu?
Eh, durmaması gerekiyordu. Durdu. Yolcu.
Bu ne? Dolmuş mu? Hatlı minibüs mü bu?
Dolmuş, dolmuş. Evet. Girne Lapta arası
Girne Lapta arası çalışan bir hatlı dolmuş arkadaşlar.
dolmuş.
Bakın Girne'de defakto var arkadaşlar.
Yani kafeler.
Kafeler, mafeler. Şu arabaların ışıkları çok, far ayarları bozuk.
Evet.
Hem de çok bozuk arkadaşlar. Böyle süpermarkette arkadaşlar. Yol kenarlarında. Bölümü camlı. Mesela bizim ülkemizde yolda geçen arabaların egzoz dumanları, tozlar, mozlar, domatese, patlıcana, bibere sıvanıyor. Ama burada camlı arkadaşlar.
Camlı.
Camlı, ne güzel, tertemiz, hijyenik bir vaziyette.
Belediyeler o konuda gayet titiz.
Belediyeler titiz değil mi? A T M'ler var. A T M'lerin hepsi bizim bankalarımız. Ziraat Bankası, Garanti Bankası, yok Kıl Bankası, yok Tüy Bankası. Evet. Buraya Girne'nin şimdi girişi mi çarşının?
Evet.
Gündüz söylemiştim arkadaşlar. Girne il değil ilçe arkadaşlar.
İlçe olarak geçiyor. Evet.
Lefkoşe'de ilçe olarak geçiyor.
İlçe.
Çünkü burada valilik sistemi olmadığı için il yok arkadaşlar burada. Bir de burada oto tamircilerine ne diyorlardı Hasan?
Makinist.
Makinist.
Evet.
Yani bize İsmail Usta, Ahmet Usta, Mehmet Usta diyorlar.
Hasan Makinist.
Sana Hasan makinist mi diyor? Makinist diyorlar. Ee, başka mesela direksiyona ne diyorlar burada?
Dümen. Dümen diyor. Dümen.
Ee, frene,
Pedallara ayakça diyoruz.
fren ve debriyaj pedallarına ayakça diyorlar arkadaşlar.
Ayakça.
Ee, debriyaj ayakçasına bas, fren ayakçasına bas diyorlarmış Kıbrıs'ta.
Stop. Stop'a bas. Frene bas. Tamam. Stop.
Ha, stopa bas.
Stop'a bas. Frene bas anlamında.
Ha.
<clears throat> İşte gaza basma da benzine bas.
Gaza basma da benzine bas diyorlarmış.
Benzine bas dedim.
Gaza bas, yani biz de hani e, gaza bas diyoruz ya.
Benzine bas.
Aslında gaz L P G arabalara takılan gaz ama benzini yiyor.
İşte
Adamlar da haklı yani. Fren debriyaj pedalına ayakça, ondan sonra benzine bas, gaza basma yerine direksiyona dümen diyorlar arkadaşlar. Vites koluna ne diyorlar?
vites
Vites. Allah'a çok şükür vites diyorlarmış arkadaşlar. Zenci çok Hasan burada ya.
Çok, çok.
Yani zenciler burada çalışıyor mu?
Yani adamlar, çalışanlar da var. Genelde okuyorlar. E, memleketleri uzak olduğu için ve gidiş pahalı olduğu için burada kalmayı tercih ediyorlar.
Ha. Hasan ben üşüdüm, az camı kaldır lo. Evet, şimdi Girne'nin e, böyle belirgin bir caddesi yok mu?
Var var, çıkacağız birazdan. Şu kordon boyuna gidelim. Kordon boyu var.
Kordon boyunda canlı yayın yaparız biz de.
Çembere giren ne yol verilir? Çember bitirecek, gidecek.
Yuvarlağa değil mi?
Tabii tabii. Çember, yol çemberde olanındır.
Burada yol çemberde olanın.
Evet.
Allah Allah. Allah Allah. Bizde de ana yolda giden çemberdeki bekler yani.
Kafan dikkat. Ama ben e, Türkiye'de şöyle hatırlıyorum, e, ehliyet dersinde bu vardı. Çemberdekine yol verilir. Ama uygulamada yok.
Türkiye'de en çok dönel kavşakta park edilmez e, olması gerekiyor. Kurtarıcılar hemen çekiyor. Ama çekmedi. Evet arkadaşlar, telefon bir ara çekmedi. Sizlerden özür diliyorum.
Şebeke bazen düşüyor. Domotel.
Ne otel? Dom asılı Dom Otel'de.
Domotel çok eski fotoğraflarını sana göndereceğim bu.
Bu minibüs ne ya? Markası ne bu minibüsün?
Bu Toyota.
Toyota. Burada en çok Volkswagen Mercedes gördüm. Crafter. Ee, okul şey taş, taşıtlarda, toplu minibüslerde. Evet, burada
Oradan buraya.
Atatürk'ün şeyi var.
Evet.
Ee, anıtı var. Burada arabayı mı park edeceğiz?
Evet.
Burası engeller park yeri, mavi.
Park yeri bulacağız. Bir park yeri bulacağız. Bulduk mu? Bulduk.
Sen buraya girebilecek misin?
Çalışacağım. O çıkıyor. Oraya da girebiliriz.
Evet. Direksiyon sağda. <laughs> Evet. En azından kordonda ışık olsaymış arkadaşlar. Burası kordon. Işık olmadığı için karanlıkta insanlar yine de bir şekilde gelip yürüyorlar. Şu binaların ışıkları olmasa Hasan kardeşim yanaşmaya çalışıyor. Ben direksiyon sağa doğruya kesinlikle yanaşamam arkadaşlar. Gel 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 serbest gel.
Arabanın sağında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Vay be. <laughs> İsmail Ustam, İngiltere gibi soldan gidilir, insanın tuhafına gidiyor. Ee, kapıda aç bakayım Hasan. Motor kaputunu açıyoruz şimdi. Direksiyon sağda ama. Hasan, telefonun ışığını getirsene. Evet. Direksiyon sağda ama arkadaşlar motorun şekli yine aynı. Motor yine önü sağda. Demiri taksana Hasan. Telefonun ışığını bana ver şimdi. Evet.
Mesafe sağda, ön motor sağda.
Arkadaşlar fren hidroliği eline göster Hasan. Normalde burada değil. Burada olması gerekiyor. Akünün arkasında olması gerekiyor. Fren ve debriyaj hidroliği aracın sağ farının arkasında. Ama Türkiye'de sol farın arkasında arkadaşlar. Yine akü aynı yerde. Hava filtresi yine aynı yerde. i yirmi bir dört benzinli bu araç. bir dört değil mi bu? bir dört benzinli araç. Ee, bir benzinli olduğu için zincirli bu araç arkadaşlar. Yine motor takozu sağda, sağ farın arkasında. Cam silecek suyu da yine aynı keza aynı yerde. Ee, yağ çubuğu, otomatik vitesin yağ çubuğu bu. Motorun yağ çubuğu burada.
Evet.
Ee, beyin yine aynı yerde. Sadece ve sadece pedaller ve direksiyon arabanın sağ tarafında arkadaşlar.
Pedallar, direksiyon, restoran, memleket direksiyon kutusu.
Sadece. Ama bunlarda böyle. Diğer arabalarda da motorun yönü aynı mı Hasan?
Evet. Aynen.
Aynı mı?
Aynı.
Sadece direksiyon ve fren debriyaj tertibeti mi sağ tarafta?
Evet, evet. Aynen, aynı şekilde.
Allah Allah. Gördüğünüz gibi fren ve debriyaj hidroliği, direksiyon arabanın sağında. Fren pedalıyla debriyaj gaz pedalı e, aynı yine. E, sağda. Sağ ayağından basıyorsun. Sağ ayağından frene basıyorsun. E, kontağı e, sağda. Evet. Biraz tuhaf ama yapacak bir şey yok be. Ülkemin güzel insanları. Kaygan işareti yanıyor. Motor arıza ışığı yanıyor. Bu arızalıymış zaten. Müşterisinin arabasıymış Hasan'ın. Aracı yapacak, edecek, teslim edecek. Bizim ülkemizde olsa bu farı temizlerler bak. <laughs> Far temizleme şeyleri var. Evet. Tamam. Kordon şurası mı oluyor?
Evet, konvoyu buradan başlar, kaleye kadar gider.
Sen kapat, ben şu kordona bir bakayım. Kırıkhanlı İsmail abi, Kıbrıs Girne kordonda yürüyoruz. Gezmeye mi derken Petronas yağ firması bizi getirdi buraya.
Evet. Bence bir balıkçı bu. Çünkü elinde balıkçı ağı var. Atacak ağı öyle atacakmış gibi yapmış durmuş. Karşımızda kilise var arkadaşlar. Tam şurası kilise. Zaten çanı var, her şeyi var. Orada gözüküyor. Hasan, gündüz buradan e, Taşucu gözüküyor mu?
Görünür ustam. Açık havada net görünür.
Açık havada e, Mersin gözüküyor değil mi?
Dağlar net görünür. Net görünüyor ustam. Anamur, Mut dağları
Evet. Ülkemin güzel insanları. Kordonda ışık olmadığı için canlı yayınımızı bitireceğiz.
bizim şeyde.
Işık yok. Yani insanlara göstereceğimiz bir şey yok ki. Yani şur şurası şu bizim Türkiye'de olsa her yerde sokak lambası olur. Burası aydınlık olur yani. Deniz sağ tarafımızda ama siz göremiyorsunuz. Neden? Karanlık. Evet, büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Hasan kardeşimle beraber bir kordonda yürüyüş.